Zaman geldi akıp gidecek. Bir gün gelecek, rüzgar esecek. Her zaman olmayacak, rüzgarlar solacak. Bir anda gidecek, her şey esecek. Bir gün gelecek, sular akıp gidecek, rüzgarlar esecek, her şey soluverecek. Bir anda olanlar her şeyi bozdu sanki. Her zaman olacak bunlar tam bir kanki. Her yer bembeyaz, gülüşümüz bembeyaz. Anladım sadece herkes erbolaz. Gün gelecek, her şey esecek, buradan gidip gelecek. Dın dın dı dı dın, dın dın dı dı dın. Bir gün gelecek, sular akıp esecek. Dın dın dı dı dın, dın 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 dı dı dın. Bir gün gelecek, sular akıp gidecek. Gün gelip esecek, herkes bir anda gidecek. Dının, dınınının, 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 dınınının. Gün gelecek, her şey esecek, gün gelip geçecek. Her zaman rüzgar esiyor, herkesi bir çok seviyor. Gün gelip geçiyor, rüzgar esip geçiyor. Rüzgar gelip esiyor, herkesi bir lokma bile seviyor. Gün gelip geçiyor, herkes birbirini seviyor. Artık yeter deniyor, herkes birbirini çok seviyor. Gün geliyor taslı bir adam herkesi esittiriyor. Dınınının, nınınının, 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 nınınının. Eymen Can Bolat'ı dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çok güzel bir şarkıydı. Hepinizi çok seviyorum.